Yüzünden kavga ettiler.
Ha, arkadaşıyla mı?
Evet. Kız arkadaşıyla.
Neydi o? Neydi o olay? Bir anlatabilir misin bana?
Sema'nın silgisi masasından yere yuvarlanmış.
Evet.
Sonra Bahar görmeden silgiye basmış.
Ha.
Sonra
Hı.
silgiyi yerden alıp şeye vermiş.
Hı.
Sema'ya vermiş.
Hı hı.
Sonra özür dilemiş. Ama Sema bunu kabul etmemiş.
Hı. Hı.
Sonra istersen silgini temizlerim.
Hı.
Ama onu da kabul etmezsen yenisini alırım demişti.
Oo, bir sürü çözüm bulmuş yani aslında Bahar, değil mi?
Evet.
Ama peki buna Sema bunları aldırış etmiş mi? Yani hayır, ne yapmış Sema?
Hayır. Özür mözür kabul etmem ben demişti.
Sema onun canını sıkmış galiba, değil mi?
Evet.
Evet. Peki eve nasıl gelmiş Ahmet Kaan Bahar? Bahar bu olaydan sonra eve nasıl gelmiş Ahmet Kaan?
Okula kendi yalnız gitse de eve beraber giderlermiş ama bu sefer eve tek başına gitmiş.
Hmm. Hmm. Peki. Eve geldiği zaman annesi onun bu durumunu fark etmiş mi Ahmet?
Eve fark etmiş.
Fark etmiş mi?
Hı hı.
Hı hı. Peki. Sonra Ecem. Ecem. Peki annesinin en büyük hobisi sence ne? Sen şu an makasla ne yapıyorsun acaba? Biz kitap konuşuyoruz. Evet Ecem, annesinin en büyük hobisi ne?
Annesinin en büyük fobisi çiçek.
Ha, terapi gibi diyor bir yerde. Terapi kelimesini sen daha önce duymuş muydun?
Yok, duymamıştım.
Peki terapi ne demek çocuklar? Şöyle bir bilenler parmak kaldırsın. Terapi ne demek? Terapi. Gülce ne demek terapi?
Yani birisini teselli etmek, rahatlatmak demek.
Evet, çok güzel. Mesela bir işi çok severiz. O işi yaptığımızda terapi, yani bir doktordan yardım almış gibi oluyoruz, değil mi Gülce? Evet. Peki annesi de diyor ki ben çiçeklerle ilgilendiğimde terapi almış gibi oluyorum diyor. Çok mutlu oluyormuş. Peki tekrar Ecem'e dönelim. Ecem, annesinin en büyük hobisi neydi kuzum? Ecem. Heh, sesini aç.
Annesinin en büyük şeyi,
Hobisi.
hobisi şey.
Heh.
Çiçek bakmak.
Çiçek bakmak.
Çiçeklerinle ilgilenmek.
Çiçekleri sevmek. Çiçeklerle ilgilenmek en büyük hobisi o. Ama kızını çiçeklerden daha çok seviyor.
Kızını mı daha çok seviyor, çiçekleri mi daha çok seviyor?
En çok kızını seviyor.
Ha, ama bunu Bahar nasıl anlıyor? Bahar sanki burada bir yanlış anlıyor, değil mi Ecem?
Evet.
Evet, Elif Beren, Bahar neyi yanlış anlıyor Elif Beren?
Öğretmenim Bahar annesi onu hiç sevmiyor diye anlıyor. Çiçekleri daha da çok seviyor diye anlıyor.
Peki bu doğru bir anlaşılma mı yoksa yanlış anlaşılma mı Elif Beren?
Yanlış öğretmenim.
Peki buna sonra da...
Öğretmenim.
Evet, Ecem bak sözüm bitti. Peki Sema ile arasındaki sorunu çözüyorlar mı sonradan? Evet.
Çözüyorlar öğretmenim.
Evet, bunu da Duru cevaplasın. Duru, Sema ile arasındaki sorunu sonradan çözüyorlar mı Duru'cu? Duru sesin açık değil. Evet, Duru açacağım sesini. Sesin açılmıyor bir türlü. Evet, Adacığım, Sema ile sorunları sonra çözüyorlar mı? Aralarındaki o silgi sorunu çözüyorlar mı ertesi gün okula gittiği zaman Bahar?
Hayır.
Çözülmüyor mu sence?
Çözmüyorlar.
Sanki peki. Evet, şimdi çocuklar en sonda annesiyle bu kıskançlık sorununu çözebiliyor mu Bahar? Evet, en sonda nasıl bitiyor? Evet, Nazlı nasıl bitiyor sonu?
Bahar ağlıyor.
Sonra
Ona söylüyor öğretmenim.
ne söylüyor Bahar? Annesine içindeki her şeyi döküyor mu?
Evet. Ben çiçeklerle ilgilenirken hep seni düşünüyorum diye.
Ha, evet. Aslında ben ona bakıyorum, çiçeklere bakıyorum ama seni de ihmal etmiyorum diyor değil mi annesi?
Evet.
Peki, sonra en sonunda herhalde güzellikle yemek masasına oturup barışıyorlar galiba, değil mi canım?
Evet öğretmenim.
Evet. Peki şimdi çocuklar, diyelim kime soralım? Can Doğa, sen bu hikayede kimin yerinde olmak isterdin?
Ben
Hı.
Şimdi Bahar var. Efendim?
Çiçek olmak isterdim.
Neden? Zahmetsiz mi çiçek olmak? Hiç yorulmuyorum diyorsun.
Yani kılıç çiçeği olmak isterdim.
Hayır, farklı bir bakış açısı. Peki Talha, sen ne olmak isterdin bu hikayede? Bahar mı, Sema mı, annesi mi yoksa hiç görünmeyen babası mı? Hiç hikayede yer almayan babası mı olmak isterdin?
Ben de çiçek olmak isterdim.
O saksıda beklerim, kimse karışmaz bana diyorsun. Öyle mi Talha? Evet, güzel, zekice bir yaklaşım. Peki başka kitap okuyanlardan parmak kaldırarak katılabilirsiniz. Hiç parmak kalkmadığı için soramıyorum ben de. Evet, bakayım. Elif Özcan, sen bu hikayede kimin yerinde olmak isterdin?
Bahar'ın.
Neden? Evet. Nedeni yok mu?
Yok.
Yok. Peki Ayşenaz, sen kimin yerinde olmak isterdin bu hikayede?
Ben de Bahar'ın olmak isterdim.
Neden kuzum? Sebebi var mı?
Var çünkü o güzel bir kızdı.
Güzel.
Bence
Evet. Peki Taha sen
ana karakter diye bir şey duydunuz mu? Ana karakter. Böyle mesela çizgi filmin bir ilk oyuncusu demek. O yüzden ben Bahar'ı seçiyorum.
Evet. Ha, sen diyorsun ki bu hikayede baş kahraman olduğu için ben o yüzden Bahar olmak istiyorum. Evet, güzel bir yaklaşım. Peki Taha, sen kimin yerinde olmak isterdin? Tabaktaki kereviz olmak ister miydin Taha?
Ben mum çiçeği olurdum çünkü mum gibi otururdum.
Oo, hiç bana kimse karışmaz. Suyumu verirler, güneşimi verirler, hiç zahmete girmem diyorsun, öyle mi?
Mum gibi otururdum.
Öğretmenim.
Evet, peki Aras, sen kimin yerinde olmak isterdin?
Kimin yerinde olmak isterdim?
Ben size bir şey söyleyeyim. Son tabak, son resimde, son sayfayı açın bakalım çocuklar. Bunlar kereviz yemeği yiyorlar ama son resimdeki tabaktaki yemekler hiç de kerevize benzemiyor. Duru, oradaki resimde acaba sence kereviz yemeği var mı Duru? Bir bak bakayım son sayfaya. Evet, Duru sesini açmada sorun mu yaşıyorsun Duru? Evet Duru. Evet, açamıyorsun. Peki. Evet çocuklar, görselli bu resmin, bu kitabın resminin haline getirenlerde biraz orada sıkıntı var. Evet Gülce söyle canım. Ben yanlış mı anladım acaba? Evet Gülce söyle.
Öğretmenim, ben orada kereviz olmak isterdim.
Aha, neden söyle?
Öğretmenim, çünkü organlarımızı görmek istediğim için.
Ha, çok güzel. Evet, kereviz olup midemden, bir bağırsaklardan geçip o macerayı takip etmek isterdin. Evet, güzel bir yaklaşım. Evet, dolaba bakmışlardı annesiyle kızı. Evet, Duru söyle canım. Ha, söyle.
Açıldı ama telefon konuşuyor.
Siz anladınız. Tam.
Telefon mu konuşuyor?
Evet. Kendi kendine.
İlginç. Evet, şimdi çocuklar bu hikayede şimdi aslında peki en yanlış olan şey ne? Damla, bu hikayede, bu kitapta 31-32 sayfalık bu hikayede Bahar'ın maceralarını sana en yanlış gelen şey nedir Damlacığım?
En yanlış gelen şey hani şey silgi konusunda Sema demişti ya ben özür filan anlamam diye.
Hı.
O bana çok yanlış geldi. Halbuki Bahar özür dilemiş. Yenisini alırım kabul etmezsen demiş. Temizlerim demiş. Ama o ben özür filan anlamam deyince benim çok şeyime gitti. Üzdü beni.
Evet. Halbuki elinden geldiği kadar hatasını telafi etmeye çalışmış ama maalesef Sema bunu anlayamamış, değil mi?
Öğretmenim bir de bir şey diyecektim. Ben bir de bir şey fark ettim. Kitabı okumadınız mı bilmiyorsunuz ama şöyle şuradan bir sayfayı bir bakayım.
Söyle canım.
Böyle 15. sayfada gelirken alışveriş var ya, gelirken alışveriş yazmışlar, bir de birleşik yazmışlar.
Heh. Heh. Sayfa 15'te mi?
Evet, 15'te.
Ha, evet, çok güzel. Bir yazım yanlışı var. Üçün konuşmalardan dördüncü konuşma çizgisinde çocuklar hemen siz de açın bakın. Orayı da hemen düzeltelim. Telaşla gelirken alışveriş diyeceklerine telaşla gelirken lışveriş demişler. A'yı alışverişi komple ayırmayı yanlış yazmışlar. Evet, harikasın. Dikkatli okuma. Evet, bizim heh.
Öğretmenim ben A yazdım, bir de altını çizdim.
Evet, güzel. Bunu aslında bu kitabı yazan baskı evine bunu bildirebilir.
Kendleşmiş olmuş.
Evet, yanlış olmuş.
O kendleşmiş olmuş.
Evet, saçma bir kelime olmuş.
Alışveriş olmamış.
Evet, doğru.
Kendleşmiş.
Evet Zeynep'ciğim, doğru. Şimdi çocuklar, peki kimin yaptığı doğruydu burada? En doğru hareket neydi? Şimdi en yanlış Damla dedi ki evet burada kızın yaptığı, yani Sema'nın yaptığı yanlıştı.
Arkadaşlar.
Ama Ahmet Demirhan, sence en doğru davranış neydi kuzum?
Alış.
Veriş.
Öğretmenim,
Heh.
o kadın arkadaşı gelip ondan ödül dilemesi doğru bir şey.
Bahar'ın yaptığı doğru mu diyorsun?
Arkadaş öğretmenim. Arkadaşı yaptı doğru.
Ha, ama arkadaşı Bahar. Bahar özür diliyor. Şey değil, Sema'dan özür diliyor Bahar ve defalarca da hatasını düzeltmeye çalışıyor. Bu doğruydu. Peki başka doğru bir davranış gözlemleyen, ben bunu çok doğru buldum diyen var mı? Elif Beren söyle canım.
Öğretmenim böyle şey hani şey böyle kereviz yemeğini yemiyorsun ya şey Bahar. Böyle annesi böyle sağlıklı olduğunu söylediği için onu sevmeye başladığı bence doğru.
Ha, evet, aslında ilk önce diyor ki sadece kereviz var diyor annesi. O da diyor ki olsun anne, biz de onu yaparız diyor. Sen çok faydalı olduğunu söylüyorsun. Aslında Bahar kereviz yemeğini seviyor. Sonra beraber kerevizleri soyuyorlar, yıkıyorlar, doğruyorlar pişirmeye. Ama diyor ki sevmesen de annemle bir şeyler yapmaktan hoşlandığım için diyor bu işi yaptım diyor. Burada fedakarlık yapıyor galiba biraz, değil mi Elif Beren?
Öyle öğretmenim.
Evet, güzel. Bizim sabah okuduğumuz parçaya da birazcık burada şey var. Fedakarlığı burada Bahar da yapıyor. Kereviz sevmediği halde annesiyle iş yapmak için bu fedakarlığı gösteriyor. Peki başka en tuhafınıza giden, en garip gelen şey neydi? Bir hikayede. Zeynep söyle canım. Heh.
Benim de en sevmediğim yemek kereviz.
Ama hiç mi yemiyorsun Zeynep?
Ben kerevizi çok severim. Babam bir kere tattırdı ama ben patates sandım. Tadı garip geldi tabii. En sonunda dedi ki Zeynep o aslında patates değildi kerevizdi dedi. Ben şaşırdım.
Kerevizin çocuklar yemeğini değil salatasını da yapabilirsin. Salatası çok lezzetli oluyor, yoğurtlu. Belki onu deneyebilirsin. Şimdi çocuklar, Talhacığım söyle kuzum. Sence fikrin nedir? Mesela en yanlış, en tuhaf olan şey neydi Talha?
Öğretmenim bana en tuhaf gelen şey Bahar'ın annesinin bir tek çiçeklerle ilgilendiği.
Evet, bu sana biraz bencilce mi geldi Talha?
Evet öğretmenim.
Evet, peki. Bu kitaptan çıkardığımız ders nedir? Mesela bu kitabın en sonu kapattığında, okuyup bitirdiğinde ne ders çıkardın Bilal? Bilal, bu kitap sana ne öğretti? Evet.
Evet, bir şey aklına gelmiyorsa söyleyebilirsin.
Ben de öğretmenim.
Evet, ne ders çıkardın kuzum?
Öğretmenim hani arkadaşı vardı ya okuldan.
Ha.
Birlikte geldikleriyle.
Evet.
O çocuğun silgisine bastı ya.
Evet.
O çocuk da kızıyor. Sonra geldi ya.
Hı hı.
Ona sevindim işte. Ondan ders çıkarttım.
Ha, barışmalara hoşuna gitti diyorsun. Evet. Peki Nazlı sen ne ders çıkardın kuzum?
Öğretmenim.
Heh.
Hani Sema gelip ona özür diledi ya ondan.
Evet. Özür mü hoşuna gitti?
Evet.
Evet. Ben de bundan çocuklar evet şöyle bir ders çıkardım. Gülce sen de söyle kuzum.
Öğretmenim bir de annesi kızına hiç zaman ayırmıyor.
Heh. Ha, bu senin için biraz dikkatini mi çekti senin Gülce?
Evet.
Evet. Halbuki aslında öyle değilmiş. Annesi çiçeklere bakarken yine kızını düşünüyormuş, değil mi?
Evet.
Benim de dikkatimi çeken bir şey var.
Evet. Evet Adacığım sen de söyle kuzum.
Evet, öğretmenim. Ben de Gülce ile aynı şeyi düşünüyorum. Çünkü annesi hiç ilgilenmiyor kızıyla. Kızı sonra üzülüyor. O yüzden ama gene de onu şey yapıyormuş. Kızının haberi yokmuş.
Anladım. Evet çocuklar şimdi annelere bir şey söylemek istiyorum ben. Diğer dersi yapamayacağım.
Öğretmenim bir bekler misiniz?
Evet, Ayşe, iletin çocuklar.
Annem gelmedi.
Diğer dersi yapamayacağım çünkü bizim okulumuzdan bir öğretmen arkadaşımızın eşi vefat etti. Onun için cenazesi kaldırılacak camiden, Hüdaverdi Camisi'nden. Gürbüz Bey'in eşi maalesef kanserden vefat etti. Şimdi cenaze namazına gitmem lazım. Akşam 8'de bu dersi veli toplantısı olarak yapacağım. Tekrar Zoom'dan link alır saat 8'e doğru atarım.
Öğretmenim.
Hem bir dakika Zeynep'ciğim.
Allah rahmet eylesin.
Teşekkür ederim çocuklar. O yüzden şimdi bu 6. dersimi akşama erteliyorum. Yapmayacağım değil, akşam 6'da annelerinizle hem bu uzaktan eğitim konusunu konuşalım. Hem de şu an namazda denk geleceği için yapamayacağım. Akşam görüşürüz annelerle, tamam mı? Şimdi kapatmak zorundayım, yetişmem lazım. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Öğretmenim.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Amin çocuklar. Dua edin çocuklar.
Allah rahmet eylesin.
Hadi.